Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir motorun moment hız karakteristiğini MATLAB programı üzerinde inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Sorumuz 480 voltluk 25 horsepower'a sahip 50 Hz 4 kutuplu 3 yıldız bağlı bilezikli bir asenkron motorun eşdeğer devresine indirgenmiş faz başına ohm cinsinden değerleri aşağıdaki gibi verilmiş. Bunun hem orijinal değerine hem de iki kat rotor direncine sahip olduğunda moment hız karakteristiğini MATLAB programı üzerinden incelememiz istenmiş. Hemen kodlarımıza bakalım. Burada 5 tane değişken oluşturdum kendi isimleriyle beraber ve soruda bize verilen değerleri buraya aktardım. Daha sonra V pulse değeri 480 bölü kök 3, çünkü şuradaki faz değerini kullanabilmemiz için o volt değerini kök 3'e bölmemiz gerekiyor. Daha sonrasında NCNH diye 120 NCNH değeri geliyor. Bu ise 120 çarpı frekans bölü kutup sayısından 1500 olarak buldum. Sonra VTH geliyor. VTH'ın formülünü tekrar hatırlayalım. VTH eşittir faz açısı çarpı XM bölü R1'in karesi artı X1 artı XM'in karesiydi. Buradaki VTH'ın formülü buradan gelmekte. Matematiksel ve MATLAB formülü burada. Daha sonrasında ZTH'ı buluyoruz ve burada RTH'ın sadece reel kısmını alıyoruz. Daha sonra S diyerek 1'den 50'ye kadar oluşan bir tane matris oluşturuyoruz. Ve bu matrisin her bir değerini de 50'ye bölüyoruz. Çünkü soruda 50 Hz'lik bir motordan bahsedilmişti. Daha sonra motorun kayma hesabı, buradaki S değeri kayma hesabından gelmemekle, S max formülüyle gelmemekle beraber değeri de 0,021 değil 0.001'dir. Burada olmasının mantığı ise matrikste oluşan her bir değeri sıfıra bölünmesini engellemektir. Yani algoritmanın kendisi başına değer atanmasını engellemektir. Buna göre de grafiğimiz değişecek. Bunun yapıldığı bölüme giriyoruz 21. satırda. Maksimum hızını buluyorsunuz. Başlayabiliriz. Öncelikle normal orijinal değerindeyken, daha sonra da iki katı olduğu durumdayken direncin grafiğini çiziyoruz ve grafiği iki tek ekranda birleştiriyoruz. Çalıştıralım programımızı. Grafiğimizin yeni hali de bu olacaktır. Diğer soruda yanlış olan kısmı ise burada açık olarak görünmekte.